Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle dondurucuya attığım karnıyarıklık patlıcanımla karnıyarık yapacağım. Ee, burada dört adet patlıcan, burada da üç adet var. yedi adet kızartıp atmıştım. Ee, önceki geçmiş videolarımdan bulabilirsiniz. Böyle annemle birlikte köyde odun ateşinde yaptığımız domates konservemden kullanacağım. Konserve tarifini de geçmiş videolarımdan bulabilirsiniz. Tavamızı ocağımıza aldık. Şöyle çok az elli gram kadar kıymam var. Yani gramajını ölçmek zorunda değilsiniz. Göz kararı evde olan kıymanızdan ekleyebilirsiniz. Kıymalı yapıyorum ben. Ee, İmam bayıldı yapmak isterseniz kıymasız yapabilirsiniz. Biraz kavuracağız etimizi. Kıymamızı biraz kavurduk. Şimdi yağını ekleyelim. Biraz yağımızdan ekliyoruz. Çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Yağ miktarınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir baş orta boy soğan ve üç diş sarımsağım vardı. Yemeklik doğramıştım onları. Onları da ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Soğanımızı da biraz kavurduk. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da toz biber ekliyoruz. Şöyle karıştırdık. Yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. Domates konservesi kullanacağımız için domates salçası kullanmıyorum. Şöyle salçamızı ezdiriyoruz. Salçamızın kokusu çıkana kadar da kavurmamız yeterli olacak. Şöyle domates konservemizi de ilave ediyoruz. Tamamını ekliyorum ben. Domatesimizle de bir iki dakika bu şekilde karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Patlıcanlarımı kızartırken ortalarını yarmıştım ben. Şimdi de elimle o, o kısımlarını açtım. İçerisine iç harcımızı ilave ediyoruz. Benim patlıcanlarım biraz küçüktü. Kemer patlıcanın biraz daha büyüğünü alıp yapabilirsiniz sizler. Ya eşim böyle küçük patlıcan sevdiği için o <laughs> genelde karnıyarıklıkları böyle küçük seçiyor. Bu şekilde tercih ediyor. Ama ben biraz daha uzun olabilir benim için yani. Bu şekilde iç harcını da dolduralım. Fırınımızı ısıttık. iki yüz derecedeki fırınımıza gönderiyoruz. Üzerleri kızarana kadar, böyle hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Zaten patlıcanlarımız pişmiş. İç harcımız da pişmiş olduğu için böyle çok da aşırı pişirmemize gerek kalmıyor.
Kalan iç harcımı da şöyle orta kısmına ekliyorum ben. Eğer patlıcanlarım biraz daha iri olsaydı iç harcı tam denk gelecekti. Sağlık olsun ama <laughs> bu şekilde orta kısmına koyarız. Oradan da servisini yapabiliriz. Kenarlarına da yeşil biberlerimden kestim şöyle. Kenar kısımlarına dizdim. Hem süslemiş olduk hem de e, biberlerimizi tüketiriz. Bu şekilde iki yüz derecede önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Karnıyarığımızın yanında da böyle nohutlu bulgur pilavı pişiriyorum. Şimdi kaynasın, altını kısacağım onun da. Yemeğimiz yarım saatte lokum gibi pişti. Çok harika, nefis oluyor arkadaşlar. Yemeğimizden şöyle bir tanesini servis tabağımıza alalım arkadaşlar. Şöyle yanına biberimizden de ilave edelim. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde patlıcanımız yumuşacık pişti. Güzelce kızartmıştık zaten yazdan. Onun için güzelce böyle pişiyor. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın.